Turuncu Mutfağa hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz demir deposu yeşil mercimek. Patatesli, havuçlu, et suyuyla hazırlanmış bu yemeği çocuklarınızın da severek yiyeceğini tahmin ediyorum. Şimdi tarifimize geçelim. Patatesli, havuçlu yeşil mercimek yemeğimiz için düdüklü tenceremize bir miktar yağ ekliyoruz. Ben yemeğimi düdüklü tencerede yapacağım. Daha kolay oluyor. Güveçte de olur. Vaktiniz varsa güveçte de yapabilirsiniz. Soğanlarımızı, bir tane orta boy soğanı küçük küçük doğradım. Onu ekliyorum. Ve bunlar bir süre kavrulacak. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi yaklaşık bir tane orta boy yeşil biberimizi küp küp doğradık. Ama soğan kadar küçük doğramadık. Bunları da bir süre karıştırıp kavuracağız. Salçamız yaklaşık bir çorba kaşığı. Biber ve domates salçası karışık. Bunu da katıp bir süre kavuracağız. İki tane orta boy havucu küp küp doğradım. Bunları katıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Ve yaklaşık yine iki tane orta boy patates. Bunları da küp küp doğradım. Bunları da salçayla beraber biraz kavurup sonra kaynamış sıcak suyumuzu dökeceğiz. Ben yemeğe et suyu katacağım. Şu şekilde önceden hazırladığım kağıt bardaklara koyduğum et suları var. Bunlardan iki tane koyuyorum. Kemikli et suyu ve biraz da suyumuzu ekliyoruz. Ve baharat olarak bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yeşil mercimeklerimizi de ekliyoruz yemeğe. Yaklaşık bir çay bardağı yeşil mercimeği bir gece önceden suda ıslattım. Ve bunları da ekliyoruz yemeğimize. Sarımsaklarımızı eklemeyi unuttuk. Onları da ekleyelim. Birkaç diş sarımsağımız var. Onları da ekledikten sonra yemeğimizi pişmeye bırakalım artık. Yemeğimiz pişti. Tenceremizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi demir deposu bir yemek tarifi oldu.
Havuçlu, patatesli yeşil mercimek kış aylarının vazgeçilmez menüsü olacak. Yemeğimiz hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler için zili açmayı unutmayın lütfen. Ve karşınızda gördüğünüz ekrandan beğen tuşuna basarak bizleri destekleyebilirsiniz.